Han!
Seni odaya kapattıklarında hani ilaç veriyorlardı ya hep. O odadan çıktığında başka biri gibiydi. Benim ablam gibi değil de ölmüş annem gibi. Ne olmuştu abla sana?
Benim canım kızım, kelebeğim kozasına saklandı. Şimdi ondan tekrar çıkmaya hazırlanıyor.
Gerçek olamayacak kadar güzel bir hikayenin kahramanlarıydık biz hep.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Safiye'yi, oğlumuz Naci'ye istiyoruz.
Sizler o Safiye'yi bilmezsiniz. Ama ben bilirim. Bir de Naci bilir. Kanatları rengarenk, hafif.
Ürkek, masum ama bir o kadar da inatçı bir aşkla başlayan o hikayenin en güzel yerine geldik sonunda. Safiye, bugün evleniyoruz.
Masumlar Apartmanı Salı günü TRT 1'de.